Selamünaleyküm. Rakım yüksek olduğu için ciğerlerim yanıyor. Vallahi başardım. Annemin bahçesi. Kolay gelsin baba. Herkese merhaba. Eski Seki Belediyesi'nde çarşıdayım. Akmağar deniyor buraya. Buradan Yenice Mahallesi'ne yukarı çıkacağım. Oradan Zorlar, Yukarı Ova dediğimiz ovaya ulaşacağım. Atlıdere'ye geçmeyi planlıyorum. Atlıdere'den e, Dirmil Makası'na, Dirmil Makası'ndan Boğalar, Boğaların içinden tekrar aynı bulunduğum konuma geri döneceğim. E, rakım e, tırmanarak başlayacağım. E, bu videoda birazcık böyle e, etrafı çekmeye çalışacağım. Kavun karpuz satanlar var. En fazla da şerbetçi var burada. Kar şerbeti yapılıyor. Veya kışın yağan karı dağdan getiriyorlar yazın. Burada içine pekmez döküyor. Vişne suyu, veya kavunlu bıcı bıcı dediğimiz Adana civarındaki şerbetlerden yapıyorlar. Şimdi çarşıdan yukarıya doğru sarıyorum. Güzel elmalar var. Tırmanmaya devam ediyorum. Yenice Mahallesi'ne kadar geldim. Elmalı yolundan devam ediyorum. Selamünaleyküm. Tanımadın değil mi beni? İbrahim Hoca'nın oğlu Kadir ben. Sonra geleceğim. Derin nefes almak zorluyor. Rakım yüksek olduğu için ciğerlerim yanıyor. Zorlara geldim. Vallahi çıktık. Mola vermeden. Hadi. Wow! Başardım. Bunların yanına uğrayacağım. Su salıyorlar bahçeye. Kolay gelsin diyelim. Annemin bahçesi, patatesleri, soğanları, çilekleri, kabak, mısır, lahanalar, pırasa, patlıcan, fasulye, fasulye, biberler, ilerisi yine fasulye, salatalık ve sinekten koruduğumuz domatesler. Aşağısı da elma. Annemden cevap geldi. Kolay gelsin baba.
Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elma sulayıyoruz, elma tekliyoruz.
Elmalı. Teklemek ne demek bir açıklayıversene.
Üç tanesini ikiye düşürüyoruz. Bazısını ikiyi bire indiriyoruz. Tekleme budur.
Sebebi?
İri olsun, taneli olsun, tüccar iyi beğensin diye.
Daha çok para versin diye.
Daha çok para versin. Öyle kara lekeli oluyanlar var bak.
Kara leke dedin, üzerindeki benekleri var siyah siyah değil mi?
Şu benekli. Evet, bunlar alınıyor.
O zaman almıyorlar, satın almıyorlar değil mi tezgahta?
Bunlar e, randımanı düşürüyor.
Evet. Yani randıman derken verimi düşürüyor.
Verimi düşürüyor.
Evet. Bir haber versen anneme.
Bir de annemin yanına uğrayayım. Bar barbunya değil mi?
Barbun.
Böyle bakayım rengine. Evet.
Aşağısı şeker.
<laughs> Evet, cevap geldi. Böyle ne demek istiyorsun mesela?
Biz buradayız demek.
Ha, biz buradayız diyorsun.
Ha, haberleşmemiz bizim bu parolamız.
Parola.
Evet.
<laughs> Birkaç yudum su içeceğim. Soğuk ve güzel bir suydu. Şimdi bisikletimizi alalım ve yola devam edelim. Başmahar burada su var hemen şurada tabelanın aşağısında. Farkındaysanız suluk bile almadım. Su da almadım yanıma. Çünkü her yerde su bulabiliyorum. Nereden su içebilirim onları biliyorum. Onun için burada çok suya ihtiyacım olmuyor. Yani taşımaya ihtiyacım olmuyor. Suya ihtiyacım oluyor, içiyorum. Ama buldum çeşmelerde kana kana su içebiliyorum. Evet, yaylada da seracılık çok gelişti. Büyük büyük seralar var. Mevsim itibariyle şu an tam buğdayın hasat zamanı. Hemen solumdaki anasondur. Yolda da çalışma varmış galiba. Biraz mıcırlı. Dikkatli gitmem lazım. Evet, Zorlar Mahallesi solumda kaldı. Karşısı Akdağ. Eren Dağı daha doğrusu. Haritadaki adı. Şimdi Atlıdere'ye doğru devam ediyorum. Anason yolu yola. Kolay gelsin. Şöyle köyün içine bir salalım aşağıya doğru. İnekler evine gelmiş akşamüstü. Evet, ambarlar. Bakın şöyle. Evi ayrı oluyor. Kenarında çatılı bir tahtadan depo gibi tarif edebilirim. Tahtadan gözleri var. Her bir gözün içine buğday, arpa, mısır konuyor. Ona da burada ambar deniyor. Yani o düşündüğünüz gibi devasa büyük ambarlar değil. Her bir köylünün kendi mahsulünü koyabileceği kadar bir ambar. Yola ilk kez girdiğim için virajlara sert giremiyorum. Çekiniyorum biraz. Mıcır olur, taş olur. Dönemem diye. Sadece kaskım var. Ya tabii böyle de virajdan büyük kamyonlar çıkabiliyor. Seni seni. Selamünaleyküm dayı. Fethiye Antalya yoluna çıktım. Burası dar bir yol. Boğalar yoluna sapıp ana yoldan çıkacağım.
En sevdiğim tabelaya gidiyoruz. Bir taraf Muğla, bir taraf Antalya. Dönelim bakalım buraya. Boğalar köyüne giriyorum. Şimdi son rampaya çıkmaya başlayacağım. Çıkacak gibiyim. Yarıya geldim. Geriye bir şey kalmadı. Bayılıyorum bu rampa sonrası aşağıya salmaya. Şimdi şurada iki dakika duracağım. Hep anasondan bahsetmiştim. Bir anasonu göstereyim. Kök bitki. Böyle çiçekler oluyor. Çiçekten sonra tohuma dönüyor. Bu tohumlar harmanlanıyor. Yani aynı buğdayda olduğu gibi biçer döverde veya patos dediğimiz harmanlama makinesinden tohumları ayrılıyor. Daha sonra eskiden tekeldi. Şimdi kim alıyor bilmiyorum. Kimlere gidiyor. İlaç sanayide ve rakıda ham madde olarak kullanılıyor. Bizi düşürdük. Alıp gelelim. Umarım kırılmamıştır. Hop bakalım. Maşallah kırılmamış. Sağlam. Şurayı göstermeye çalışacaktım. Burası birkaç seneye baraj olduğu zaman şu gölge alanı tamamı su altında kalacak. Tam karşı yamaçta da bizim yerlerimiz var. Başladığım noktaya geri geldim. Güzel bir tur oldu. Hadi hoşça kalın.